Tahsin çalmış. Muhasebeciyi de yaralamış. Hani senin işe soktuğun Tahsin? Ya, Cemşit ne yaptın lan? Bula bula elin uğursuzunu mu buldun işe sokmak için? Karısı. Karısı yaptırmıştır. O her şeyi bilir ona sorun. Adamın karısını bulalım. O bilir diyor Cemşit. Başlatma şimdi Cemşit'ten. Zaten Tahsin'i bulup getiren o değil mi bizim başımıza? Sıtkı Bey zaten jandarmaya haber verdi. Kadının ifadesini alacaklar. Ya kaçarsa? Kaçar mı kaçar? Ne duruyoruz arkadaşlar? Gidip alalım o kadın. Gidelim. Suç ortağıdır muhakkak bu. Kocasının saklandığı yeri biliyordur garanti. Hadi gidelim. Köy yolu karanlık. Işık bulalım. Hadi yürü. Hadi Hadi, hadi. hadi arkadaşlar, o hadi. en i̇yi, iyisi kadını canlanmaya kalsın. Yürüyün arkadaşlar. Hadi çabuk çabuk. Mesela... Nereye gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz dedim. Yolumuzdan çekil Hacer Hanım. Seninle işimiz yok. Benim sizinle işim var. Tahsin paramızı çaldı. Muhasebecimiz de yaraladı. Karısını jandarmaya teslim edeceğiz. Hacer ana. Ne? Tahsin ha? Karısı çok şey biliyormuş. Öğrendik. Hayır. Dinleyin beni. O kız cadının hiçbir suçu yok. Ben yanındaydım. Haberi olsa bilirdim. Hacer ana sen yaşlı bir kadınsın. Seni kandırmak çok kolay. Hayır diyorum. İftiradır. O hiçbir şey bilmiyor. Hamile kadına dokunmayın, ben jandarmaya haber veririm. Hacer ana, sen karışma. Yapmayın, günahdır. Allah'tan korkun. Kız bak. Öyle zamanlarda bir güzel tatlı yiyeceksin Sinirlere çok iyi gelir Ay ne tatlısı Allah aşkına Yadigar abla Ben ne haldeyim sen ne diyorsun <laughs> bak, bak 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 nasıl da sinirlendi kız Evet ama tatlı yemediğim için değil Aşağılık bir hayvan bana saldırmaya kalktığı için Ama bir şey yapamadı Sen de onun yüzünü bir güzel değiştin Oh iyi oldu O anı nasıl yaşadığımı sen bilemezsin Bak vallahi kız vallahi diyorum Bir helva yapsam bir kaşık yesen Öyle iyi gelir ki Ateş gibi soluğunu ensemde hissettim daha o an kimin geldiğini anlamıştım. Ne istediğini biliyordum. Ya ben onu öldürecektim ya o beni. Ay. En korkunç an elinde bıçakla Cemşit'i karşımda görmekti. Çıkın dışarı! Tahsin, tahsin nerede? Dışarı çıkın! Tahsin nerede? T çıkın dışarı! Söyleyin Tahsin nerede? Bu gürültü ne? Tahsin bu da ne? Baraj inşaatında çalışan işçiler bunlar. Usta başına yaraladın diye hesap sormaya geldiler. Ben de onlara gerçeği anlatırım. Sen geç içeri. Ben konuşurum onlarla. Korkmuyorum Yadigar abla. Ben de konuşurum. Haklı olan benim. Dur Elif dur! Tahsin nerede? İstanbul'a gitti. Akşama gelecekti. Hala niye dönmedi dersin? Bilmiyorum. Bana yarın geleceğini söylemişti. Bak bacım bizi aptal yerine koyma. Olanları bilmiyor olamazsın. Ne olmuş? Ne var? Hala ne varmış diyor ya. Tahsin'in yerini söyleyeceksin. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Rahat bırakın kızı be. Gerçekten bir şey bilmiyor. Ben hep yanındaydım. Şuna bak. Koz şahidi şıracı. Köyün kahvesini şahit mi tuttun? Ne istiyorsunuz? Benim bir şeyden haberim yok diyorum. Bana bakın. Kozunuzu Tahsin'le paylaşın. Tamam mı? Kes sesini be. Ne yapacağımızı senden mi öğreneceğiz? Defolun be. Defolun diyorum. Alçaklar, adiler. Ne? Allah. ne, Allah. ne Allah. Mühendis Hacer be, Mühendis bey nerede Sizin işçiler elifin üzerine gittiler Ne mühendis, diyorsun Hacer ana Mühendis bey nerede O jandarmaya gitti Ama esas patron Sinan bey burada Sinan bey Sinan bey Sinan bey Ne oldu Tahsin'in karısına hesap sormaya gitti adamların Kıza bir şey yapacaklar Bir dakika Yetiş. sakin ol Gel bakalım benimle. Tahsin'in ne yaptığını Elif nereden bilsin? Kızı sıkıştıracaklar. Hiç suçu yok onun. Gebe. Bebesine acıyım. Gelin çocuklar. Oğlum.